Arkadaşlar herkese e, merhaba. Bugünkü genel durum videomuzda sizlere kuşlarımız hakkında yine bazı bilgiler vermeye çalışacağım. E, şu an Ekim ayının sonuna geldik. Kuşlarımızı Eylül ayının başında e, eşlemiştik. Bu dönemde neler olduğunu yavaş yavaş arkadaşlar sizlere anlatmak istiyorum. Şimdi genel anlamda baktığımızda arkadaşlar burada sekiz tane e, yuvamız var. Buradan yumurta aldık. Buradan yumurta aldık. Yalnız doksan bir nolu dişi de erkeğimizin başına e, bir hastalık geldi. O da maalesef kaybettik. Şimdi buradaki takımı ben değiştirdim. Buradaki yumurtalar dişinin ilk e, şeyi olduğu için e, boş gelmişti arkadaşlar. E, şimdi o yumurtaları aldık. Dişimiz ikinci defa e, yumurtlamak için hazırlık yapıyor. Burada yine yumurta aldık buradan. E, dişimizi talihsiz bir şekilde dört yumurta yapmıştı ama iki tanesi kırıldı. Daha sonra iki tanesi tekrar çatladı. E, ben de e, bu dişi hazır hale geldiği için buradaki dişiyi aldım. Onun yerine bu yeşil dişiyi attık buraya. Burada arkadaşlar bu yeşil dişi vardı. Ee, buraya şimdi mavi bir dişi attım. doksan birdeki dişiydi. Yumurtlamıştı. Ee, ancak tabii eşi çok hasta olduğu için boş gelmişti. Tekrar bu kuşla eşledik. Buradaki dişilerimiz kalın tüy arkadaşlar. Erkeklerimiz ince tüy. Buradan tabii e, bilmiyorum videoda ne kadar belli oluyor. Oldukça bunlar iri kuşlarımız. E, aşağıda arkadaşlar e, doksan dört nolu takımımızda önce bir yumurtladı. E, o yumurtalardan bir kısmı kırıldı, bir kısmı boştu. E, yine tabii hep dişilerimiz tecrübesiz dişiler arkadaşlar. E, başımıza böyle olaylar geliyor. Hani şov kuşu besleyen biraz sabırlı olacak. Şimdi dişimizin altında bugün itibariyle dört tane yumurtamız var. Ve ilk iki yumurtamız e, dün yaptığımız, bugün sabah yaptığımız kontrolde doluydu. Kuşlarımız şu anda ikinci ağzında sorunsuz devam ediyor. Şimdi seksen dörtte arkadaşlar yine bunlar tecrübeli dişi ve erkek ama ilk ağızda boş yumurta verdiler. Olabilir. E, altına yavru kaydırdık. Yavru bakıyor. Bir tane daha dolu yumurta kaydırdık altına başka takımlardan. E, o da çıkarsa bugün yarın e, ona da bakacaklardır. Aşağıda arkadaşlar çekinik e, alaca için bir eşleme yapmıştık.
Bu kuşlarımızın daha günü var aslında. Kasım ya da Aralık'ta yumurtlarlar diye tahmin ediyorum. Erkeğimiz hazır ama dişinin vakti var, e, daha. Burada arkadaşlar sadece iki takımdan biz henüz yumurta alamadık. Ee, burada da yine bir e, Texas taşıyıcı erkeğimiz var. Beyaz e, bir kuşumuz var. Bana göre D F, e, bir arkadaşımızın kuşu, getiren arkadaşımızın da aldığına göre o kuş albino. E, ama gözleri beyaz halkalı oldu. Artık bilemiyoruz. Yavrusu olursa bakacağız. Şimdi arkadaşlar yetmiş yedi nolu takımımız albino eşlemesiydi hatırlayanlar için. Bunlar bir ağız yumurta yaptılar, doluydu. Fakat günü geldiğinde çıkmadı yumurtası. Ee, yumurtalarını aldık, tekrardan yumurtlayacaklar. Bu takım çalıştı. Yine de çalışacaktır. Şimdi arkadaşlar burada e, daha iki günlük bir eşlememiz var. Önceki eşi on dört on beş tane yumurta yaptı. Biraz yoruldu. Ben de ayırdım. Bu dişimiz de yeni hazır hale gelmişti. Ee, şimdi bu dişiyi koyduk yanına. İki gün oldu. Ee, olacaktır yani. Bunlar da yumurtlayacaktır. Bu dişi e, yanına atar atmaz kuyruğunu kaldırdı bu erkeğe. Bekleyeceğiz. Arkadaşlar burada yavrularımız var. Üç tane. Ee, üçü de dilute e, çıktı bana göre. Ee, üçüncüsü çok kesin değil. Yani Spangle da olabilir ama şu an için ilk iki tanesi kesin dilute arkadaşlar. Ee, ortada gördüğünüz mavi, e, köşede olan da gri dilute olarak çıkıyor. Kuşlarımız bakıyor. Ee, güzel bir takım oldu. İlk ağzında da dişimiz de erkeğimiz de güzel yavru verdiler. Burada arkadaşlar ee, bu takımı da iki günlük eşleme. Burada Texas takımımız vardı. Erkeğin başına bir kaza gelmiş. Ayağı topallıyordu. Ben de kenara aldım. Takımı bozdum. Yeni bir takım eşledim. Bunlar ufak da. İkisini de tecrübesiz. Arkadaşlar bu seksen sekiz bir ağız yaptı. Hepsi boştu. Yumurtalarını aldım. İkinci ağzı bekliyorum. doksan iki arkadaşlar, bu da iki gün önce dişiyi değiştirdim. Ya yumurta yaptılar bir önceki dişiyle. Yavru çıktı. Yavruyu aldık. seksen dörde kaydırdık. Dişiyi değiştirdim. Ee, dediğim gibi iki günlük bir eşleme ama dişi de e, kuyruk kaldırıyor erkeğe. Ee, orada da iyi. Şimdi aşağıda da yavrularımız var arkadaşlar. Burada üç tane yavrumuz var. Birincisi Spangle. Diğerleri henüz belli değil. Buradan da oldukça güzel ve vasıflı yavrular bekliyoruz. Baba gri.
Muhammedlik. Dişi benim dişim. Yukarıdaki yeşil erkeğimiz de Tuğrul Bayram'dan. Burada da arkadaşlar üç tane yavrumuz var. Ee, bunlar da büyüyorlar. Ee, işte diken tüylerini patlatıyorlar şu anda. Kuşlarımız gelişiyor. Arkadaşlar şimdi burada da bir takımımız var. Şurada. Bunların da beş tane yumurtası var. Bu arkada gösteremeyeceğim. Artık bugün yarın çıkım bekliyorum bunlarda da. Şu an için arkadaşlar e, salmalarımızda da kuşlarımız var. E, bu kuşların da birçoğunu Kasım ayında İzmir'de e, kuş yarışması olacak. Oradaki e, büyük ihtimalle satışa e, götüreceğim ben kuşlarımı. E, İzmir'de gelip de kuşları görmek isteyenler görebilirler. E, buradan bir tane misafir kuşumuz var. Şu Teksas erkek hariç. İki tane de satılmayacak durumda kuşum var. Annesiyle oğlu, şu gri ve şuradaki yemin içindeki anne. Onlar şu an satışta değiller. Onun dışındaki aşağı katta da aynı şekilde e, iki tane erkek hariç tüm oradaki dişiler hepsi iyi durumdalar. Üreme modundalar. Bazıları tecrübelidir. Bazıları hiç e, eş görmemiş kuşlar. Alanlara hayırlı olsun.
Evet arkadaşlar, bugünkü videomuzda e, Eylül ayından beri e, kuşlarımızda meydana gelen değişiklikleri sizlere anlatmaya çalıştım. E, kısaca iki aylık dönemde e, tabii bazı genç kuşlarımız artık eşe e, gelmiş oldu. E, bu nedenle e, erkekler boş kalmasın diye e, bazı kuşları atmıştık. E, onları üretimden e, çektik. Onun yerine artık yavaş yavaş günü gelen, e, alttan gelen, daha vasıflı olan e, kuşlarla çalışmak için e, kuşlarımızı da devreye almış olduk. E, Manisa'dan e, hepinize selamlarımı gönderiyorum arkadaşlar. Videolarımıza yorum yapan, abone olan e, arkadaşlarımıza tekrar tekrar teşekkür etmek istiyorum. E, bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hepinize selamlarımı, saygılarımı sunuyorum. Tekrar görüşmek üzere. Herkese hayırlı üretimler.